O zaman güzel bebekle yola çıkalım. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Görüşmeyeli. Uzun zamandır böyle vlog koymuyordum. Ay, bugün konuşasım geldi. <laughs> Yok ya, DJI'nin yeni bir mikrofonu vardı. Onu aldım da DJI Lav Mic diye. Onu bir test edeyim dedim. Hem de işte vlog milog falan filan. Bir de DJI Mic Mini aldım. Onu henüz şey ettiremedim. Sonra. Şu an kablolu mikrofon. Şu kilometreyi bir sıfırlayalım. Evet arkadaşlar, görüşmeyeli nasılsınız? Umarım sesim güzel geliyordur. Şöyle caddeye doğru akalım. Sahil yolundan. Eğer bu serimiz tutarsa bundan sonra caddeye akarken sahil yolundan vlog yaparız. Nasıl fikir? Ne oldu oğlum? Gaza geldin hemen ya. Sen ne yapıyorsun abla? DJI Action 5 Pro'ya geçtik bu sene. Geçen sene Ace Pro'yu kullanıyordum. Onun sevmediğim yanı böyle görüntünün daha dar olması. Bu daha geniş açılı. 156 derecelik görüş açısı var. Ace Pro'nun ikisinin 157 derecelik görüş açısı var. Onu daha da geniş yaptılar ama bunda DJI Mic 2'ye direkt bağlayabiliyorsunuz iki tanesine. O yüzden bu sene bunu tercih ettim. Yani güzel gibi görünüyor. Görüntüler güzel oluyor yani. Instagram'a attığım videoları falan belki görmüşsünüzdür. Takip edenler varsa Instagram'dan. Yani sulamaya dikkat edelim. Yollar henüz ıslanmamış. Oo. Vizör. Şuna start diyelim. Ya bu aralar yazılımı kurcalıyorum. Böyle bir kaç ayar yapıyorum da Motor şu an çok keyifli. Aa, bu gene şey mi yapacak lan? Ya arka lastiğimde bir yama var. Yani düşman başına bir yama. Onun yüzünden böyle arada wobble yapıyor gidonum. Lastiği değiştireceğim. Uzun yol haberim var size. Mayıs sonunda 10 günlük bir Romanya turumuz var. Yaklaşık 6 kişiyiz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bulgaristan'da lastikçi buldum bir tane. Lastiğin ne marka olduğunu söylemeyeyim. Bulgaristan'da lastik değiştireceğim arkadaşlar. Türkiye'de maalesef ya orijinal lastik takabiliyorsunuz ya işte Metzeler. Bir de Bridgestone var galiba piyasada. Şu an piyasada lastik sıkıntısı mevcut. Geçin ya kırmızıda ne olacak ki? Dediğim gibi şu an piyasada bir lastik sıkıntısı mevcut. Ya orijinal takabiliyorsunuz ya da işte Metzeler, hani dişe dokunur bir marka olsun derseniz. Ama ben Metzeler'dan memnun kalamadım. Yani uzun zamandır lastik fitilli olduğu için, yamalı olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Sürekli sorun yaşadım. Bakalım yeni geçeceğim markada çok övgüler var. İnşallah memnun kalırız artık yani. Şöyle kenardan, köşeden bana sövmezsiniz inşallah. Tecrübelerime <laughs> göre şeridin arasında durmak daha güvenli arkadaşlar. Arabaların şeridin ortasında durmayın. Sonra arkadan kütletebilirler. <laughs> Evet, ne anlatıyordum? Evet, uzun yol planımız var. Önce Bulgaristan, oradan Romanya. 10 günlük bir tur planlıyoruz. Kesinleşti yani neredeyse. Ne yapıyorum ya?
Ne oluyor oğlum? Kırmızı ışık kimsenin umurunda değil mi? Kesinleşti. 6 kişi gidiyoruz. Dağlarda, tepelerde viraj yapıp döneceğiz. Kısmetse. <laughs> Onun dışında başka yani uzun yollar tabii ki bu sene yapmak istiyoruz ama şu an kesinleşmiş, netleşmiş planlarımız yok. Bizde biraz daha böyle spontane, son dakika belli olan uzun yol planları oluyor. Şuradan bir geçelim. Motorda performansla ilgili çekmek istediğim videolar var. Yani ilgisini çeker mi arkadaşların, herkesin bilmiyorum ama bazı arkadaşların çeker, bazılarınki çekmez diye tahmin ediyorum. Şöyle özellikle yazılımla ilgili böyle güzel anlatmak istediğim şeyler var. Neyin ne kadar fark ettiği, neyin ne olduğu, ne işe yaradığı. Böyle bu bağırıyor ya şimdi, hemen gaza geliyorlar bazen arabalar. Tabii motorlar da böyle bakıyorum yapıştırıyorlar şeyde. <laughs> Bak mesela bu. <laughs> Ne oldu lan, gaza mı geldin hemen? Yani zaten gidebileceğin o kadardı. Trafik olduğu için boşu boşuna gaza gelmene gerek yok. Evet, ses nasıl? Ses, mikrofon, kablolu mikrofon. Vizörü bir tık aralık bırakıyorum ama yani nefes almak için de lazım, biliyor musunuz? Yaya geçidinden geçen, kendini yaya olarak tanımlayan bir motor. Hayır. Şöyle kenarda duralım. Sonra arkadan dokundurmasınlar. <sighs> Royal Enfield. O da güzel motor.
Orada bir NK. Oğlum güneş yakıyor suratımı ya. Bu Dynojet'in Power Vision arkadaşlar, bilmeyen arkadaş varsa böyle istediğiniz gibi işte sensörleri falan şey yapabiliyorsunuz. Ayarlayabiliyorsunuz. Yani motor sıcaklığı, motor devri vesaire göstermesi için. Nerede kırmızı ışık var zaten. Bu kadar basmaya gerek yok ki. Manifold Absolute Pressure dediğimiz manifold basıncını gösteren, bu çok önemli. Çok önemli. Şu alttakiler de hava yakıt karışımını gösteriyor. O da önemli. Motorun performansı ve sağlığı açısından onlar önemli. Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Yani ne işe yarıyor, bu değerler nedir falan, kaç olması lazım gibi. Hani o konularda merak ettiğiniz, duymak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz detaylar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Motosiklete yazılım atma videosuna baya baya yorum ve şey geliyor, soru geliyor. İşte Instagram'dan mesaj çok geliyor. Motorumu işte CC yükselttim, şöyle yaptım, böyle yaptım. İşte direkt çalıştırdım, tekledi, ısındı falan. <laughs> Öyle tekledi, ısındı olur tabii ki. Direkt çalıştırılmaz. Motor kendi kendine bilemez. Yazılım denen bir şey var. Şimdi siz burada durak var. Niye durakta duruyorsunuz? Sen otobüs müsün? Hoho. Lambo. Lambo da olsan işte. Şu şeyden şöyle geçelim. Çabuk mu geldik ya? Oh. Evet, takmam gereken birkaç parça var. Bekliyor beni üşenmezsem. Motorun bakımı geldi. Onu bakıma vermem gerekiyor. 8000'de bir bakımı var Harley'lerin. Evet, beni öttürtmek zorunda bırakmayın.
Abi ne yaptın ya? Arap sabunu da atsaydım böyle bu kadar. Oy oksijen. Yani bu mesela şu an beklerken işte 140 derece ya. Bunun 140 derece mi 150 derece mi olması bile bu hava yakıt karışımıyla ve yazılımla doğrudan ilişkili. Eğer siz yetersiz yakıt verirseniz motor daha sıcak çalışır. Benzin aynı zamanda motoru soğutma görevini görüyor. Evet. Geliyorum da yani. Biz de bu şeritteyiz. Plaka da çok manidar zaten. Mafa. Hoppa. <clears throat> Bak mesela burada ışıklarda duruyorum ya, arka silindiri kapatıyor. Arka silindir bana en yakın olan silindir. Yani bir nevi start stop gibi ama tek silindirli start stop gibi. Sıcaklığı azaltmak için böyle bir teknoloji var Harley'lerde. Harley'ler çağ dışı kalmış diyenlere gelsin. Bugün biraz trafik mi var? Ne güzel geliyorduk buraya kadar geldik. Ben şuraya geçeyim. Sen yolda mı kaldın? Vah yazık. Şurada azıcık kenara alsaydınız ya.
Evet arkadaşlar, sözümü tuttum. Caddeye gelene kadar vlogumu çektim. Caddeye geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şu an 5000 küsür abonedeyiz. Bunu bu sene inşallah 10.000 falan yaparız ya. O kadar senedir video atıyoruz. Caddede fazla bağırtmamak lazım. Sonra Harley'leri bağlamıyorlar. Naked'ları bağlıyorlar. Racing'leri bağlıyorlar. E kardeşim biz burada bak ne kadar sakin sakin gidiyoruz. Ben akşam sizinkileri de görüyorum. Oradan böyle diye uçarak gidiyorsunuz. F1 arabası gibi. Sonra beni niye bağladılar? <clears throat> Videonun kapanışını güzel yapalım. <laughs> Aa, tüneli açmışlar. Değişik bir şeyler oldu. Azıcık öne alsan ben geçeceğim şuradan da. Cadde bugün yanıyor. Cadde yanıyor efendim. Şöyle. Oy.